Seninle rahat rahat konuşabilmek için çarşıya çıkmadım bugün.
Keşke çıksaydın. Sonra da konuşurduk.
Sen benimle buluşmayı kabul edene kadar çarşıya çıkmayacağım.
Defalarca konuştuk bunu. Büyüsü bozulsun istemiyorum. Bir gün tezkereni alıp evine döneceksin.
Seni görünce dönmem belki.
Belki de koşarak dönersin.
Çok komik. En azından artık bir fotoğrafını göndersen de ben de kiminle konuştuğumu bilsem.
Bunca zaman gördüğünü değil, duyduğunu sevdin. Sana herhangi birinin fotoğrafını da yollayabilirim. Ne değişecek?
Yapmazsın sen öyle şey.
Tamam o zaman. Önce sen.
Sen de göndereceksin ama.
Düşüneceğim.
Nereye göndereyim?
Hiç heveslenme. Çarşıda Adil Pastanesi var. Oraya bırak. Onlar bana ulaştırır.
Üstüne de bir dost yazayım mı?
Ya alay etme.
Bölge komutanlığı.
Küs müyüz?
Yüzünü bile görmediğim birine mi küseceğim Dudu?
Bir şey söylememem en iyisi galiba.
Yo, dene mesela. Bir şey söyle. Görüşeceğiz de. Saçmalık de. Bir yıldır telefonda konuşan iki insan neden görüşmesin ki de. Bunca zaman konuştuklarımız yalan değil de. Ben hayalet değilim de. Bana deli olmadığımı gösterecek bir şey söyle mesela. Burası Acemi Birliği gibi değil. Burada paşa var.
Biliyorum paşayı, en büyük komutan.
Hah, işte o en büyük komutanı hatta bekletir, hattını düşürürsen hayatın boyunca kullanacağın en teknolojik alet televizyon kumandası olur. Bundan sonra gözlerimin içine bakıp bir şey söylemek istediğinde ara beni.
Günde 2 öğün karınlarını doyuracaksın. Haftada bir kez tüylerini tarayacaksın.
Her şeyden önce bu telsizi yanından ayırmayacaksın. Duşta, yatakta, işerken, sıçarken, hatta rüyanda bile.
Hepiniz Acemi Birliği'nizde en iyi eğitimleri alıp usta askerler olarak buraya geldiniz. Güle oynaya geldiğiniz bu asker ocağından hepiniz güle oynaya gideceksiniz.
Tamam, geliyorum. Pardon. Pardon.
Cenk Kırtaş diye biri var mı burada?
Benim.
Bunu size gönderdiler.
İstanbul gibi ol işte. Özlet kendini. Koşarak sana geleyim. Alt et yine beni. Gezerken tüm zihnini, arka sokaklarında kaybet beni. İstanbul gibi ol işte. Biraz sahiplen, biraz terk et. Yalnız kalayım kuytularında. Sonra ansızın fark et beni. İstanbul gibi ol işte. Bir jetonluk vakit ayırıp İstanbul gibi sev beni.